Uzun zaman oldu. Bazen başarısızlığı kabul etmek zorundasındır. Milyonlarca D N A işlemesi bize insan olduğunu aktarıyor ama o yerde ne döndüğünü asla öğrenemedik. Milyarlarca yıl öncesine dönün, yaşam formunun en temeline. Orada neler oluyor? Bu gerçekten mantığımızı zorluyor.
Orada karanlık bir dünya var. Açıklayamayacağımız birçok şey var. Yaşam böyledir.
Uzun zamandır uydumuza takılan görüntüler üzerinde çalışıyoruz. Mantığı zorlayan bu görüntüleri çözmek için tüm bilim dünyası seferberlik ilan etti.
Gizemli bir nesne atmosferimizin üzerinde yüzüyor.
Bu bir Klingon avcı kuşuna benziyor.
Ulaşan her bir görüntü bizlere bu durumun karmaşıklığını bir kez daha kanıtlıyor. Bu zamana kadar böyle bir şey görülmedi.
Durum şu ki bu şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Bugün bile gizemini koruyor.
Gelen görüntülerden birinde bu yaşam formunun herhangi bir ayin içinde olabileceğini seziyoruz. Bir tür kurban gibi. Belki de birilerini kurban veriyorlar. Jekyll teleskobuna takılan bir görüntü. Birazdan kurban seçilecek ve avcı kurbanı gözüne kestiriyor.
Tamam, üç dört nesne görüyoruz.
Evet, orada üç dört nesne var.
Avcıya biri yetmiyor. Bulduğu herkesi kurban etmekten keyif alıyor ve en sonki hareketi adeta akıl zorlayan türden. Bu inanılmaz.
Bu gördüğümüz en acayip şeydi.
Uzmanlarımızın incelemelerinde uyduya takılan görüntülerden bazılarında dünyamızın yasalarına uyulmadığına rastlandı. Garip gözüken bu hareketlenmede birazdan yerçekimi kanunu hiçe sayılacak.
Sürekli anlam veremediğimiz şeyleri inceliyoruz. Var olan kurallarımıza uymuyorlar, hiçbir teoriye uymuyorlar ve sonra yeni teoriler üretiyoruz.
Bu formun genel olarak hareketli ve neşeli tavırlar sergilediğini gözlemlesek de kötüye giden durumlar olabiliyor ve bunlar güvenliği tehdit ediyor.
İlk yapmaya çalıştığımız şey gördüğümüz şeyin fotoğrafını çekmeye çalışmak oldu. Böylece fotoğraf kanıtımız olacaktı.
Hareketlerini izleyerek keşfedebildiğimiz tek şey korkularıydı. O büyük korkuları yüzünden işlerinden birini feda ettiklerine tanık olduk. Onu gördüklerinde kaçışıyorlar. Bu mini belgeselin sonuna gelirken daha aydınlığa kavuşacak çok şeyin olduğunu bildirmek isterim. Devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Evrenin bilinmeyenlerini ortaya çıkaracak bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and stalker, the window shut. I rip to shreds all my dirty jeans and keep the sun off.